Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin vitrin çalışmaları arasında yerini alan ve kurulduğu alan ve eğitim simülatörleri açısından Karadeniz bölgesinde tek olma özelliği taşıyan OBİTEM fark oluşturmaya devam ediyor. Avrupa standartlarında kurulan İtfaiye Eğitim Merkezi, 2020 yılından bu yana gerçekleştirmiş olduğu eğitim faaliyetleri ile bölgede itfaiye eğitimleri konusunda ön plana çıkmayı başardı. İtfaiye Eğitim Merkezi tarafından 2020 yılından itibaren 441 kurumda yaklaşık 17 bin kişiye eğitim verildi.
İtfaiye Eğitim Merkezimiz Altınordu ilçemizde Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yaklaşık 3 dönümlük bir alan içerisinde kuruldu. Bütün simülatörlerin kurulumuyla birlikte 2020 yılında faaliyete geçtik ve 2020 yılından bu yana da yaklaşık 17 bin kişiye burada acil durum eğitimleri verdik, ilk yardım eğitimleriyle birlikte. İtfaiye Eğitim Merkezimizde gelen katılımcıların niteliğine göre, yaptıkları işlere göre burada eğitimleri planlayabiliyoruz. Profesyonel itfaiyeciler için kapalı dumanlı ortamlarda arama kurtarma tekniklerini gösterdiğimiz eğitim simülatörümüz var. Yine yangınlara müdahale esnasındaki teknikleri gösterdiğimiz eğitim simülatörümüz var. Yüksekten kurtarma tekniklerini gösterdiğim yüksek açı eğitim kulemiz var. Yine doğalgaz yangınlarına, LPG tankeri yangınlarına ve yağ yangınlarına, sıvı yangınlara da müdahale edebileceğimiz burada simülatörlerimiz mevcut. 2022 yılı içerisinde de projelerimiz arasında Türkiye Belediyeler Birliği tarafından birlikte projelendirdiğimiz Türkiye'nin birçok ilindeki itfaiye teşkilatlarındaki itfaiyecilere 3 haftalık bir eğitim programı planlıyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu planlamalar da tamamlandıktan sonra ilimizde bütün Türkiye'deki bütün birçok ilden burada itfaiyecileri misafir etmiş olacağız.